İnsanı diğer hayvan türlerinden ayıran şey zeka. Peki zeka nedir? Hayvanlarla kıyasladığımızda içgüdünün ötesinde öğrenebilme becerisi, tecrübeyle öğrenebilme becerisi, dünyanın işleyişini çıkarımsayabilme becerisi ve kendi yaşantısını, davranışını ona göre şekillendirebilme, dünyaya adapte olabilme becerisi, daha güçlü böylelikle kendini kılabilme becerisi. Böyle tanımlayabiliriz zekayı. Anlamsız geometrik şekiller arasındaki belli bir paterni, örüntüyü fark edebilme olarak tanımlandığı zaman zeka fazla yüzeyselleştirilmiş olur, değil mi? Tabii ki öyle. Zekanın gerçek tanımı bu. Hayata adapte olabilme, hayatın ve dünyanın bizi sunduğu mantığı tecrübeler aracılığıyla öğrenip, keşfedip, kendi davranış ve yaşantımızı da ona göre amaçlarımıza ulaşmamızı, hedeflerimize, istediklerimize ulaşmamızı en mümkün kılacak şekilde şekillendirebilme becerisidir zeka. Şimdi bir birey olarak da, bir aile olarak, bir topluluk, bir toplum, bir millet, halk, ülke olarak da söz konusu zekayı adapte olma becerisi olarak tanımladığımız zaman günlük hayatımızı daha anlamlı kılabiliriz. Eğer bizzat sana zarar verdiğini gördüğün, bildiğin, seni güçsüz kıldığını fark ettiğin bir şey var ve yine de ona katlanıyorsan, aslında ondan kendini uzaklaştırmak, ondan kurtulmak için yapabileceğin bir şey var ama yine de yapmıyorsan, örneğin ülkenin deprem kuşağında olduğunu biliyorsan ve belli yerlerin özel olarak önemli riskler barındırdığını biliyorsan, oradaki yaşantını, içinde yaşadığın binaları, öncesini sonrasını etraflıca buna göre konuşlandırma, şekillendirmen gerekir. Bunu yapmazsan zeka noktasında bir eksiklik ima olunur. Yakından bakıldığı zaman anlaşılması çok da zor olmayan bir şey. Bazı şeyleri yaparsan bazı sonuçları alırsın. Bazı şeyleri yapmazsan bazı sonuçları alırsın. Bu aradaki bağları kurmak aşırı zor değil. Ve şükürler olsun ki bilim diye bir şeyimiz var. Çoğu alanda önemli ölçüde bize bu bilgi, beceriyi, nedensel işleyişin prensibini, dünyanın bu işleyiş biçimlerini ve mantığını bize keşfedip aktarabilecek kadar gelişti bilimimiz. Şimdi hiç bilimi geliştirmemiş ve bilime kulak asmayan bir ülke düşünelim. O ülke zeka noktasında sıkıntılı bir ülke olurdu. Ama daha da sıkıntılı zeka noktasında bir başka ülke hayal edin ki bir bilim geliştirmiş, bilime kulağını açmış. Hele bir bak bakalım şurada bizim hayatımıza ilişkin ne görüyorsun demiş. Ama ondan sonra onun söylediği şeyleri dikkate almamış. Bu belki ilk ülkeden daha da zeka bakımından sıkıntılı bir ülkedir. Kanımca. Ama şimdi tabii soruyoruz, nasıl oluyor da bilimi olan ve başına geleceği aslında önceden fazlasıyla fark edebilecek durumda olan bir millet, bir topluluk, bir halk, bir ülke, bir devlet nasıl oluyor da bunu fark edip ona göre kendini konumlandıramıyor, ona göre kendi hayatını, yaşantısını şekillendiremiyor?
Önemli bir soru. Nasıl oluyor da bu böyle diye soruyoruz. İnsan psikolojisinin önemli bir yönü de şu. Kendinde eksikliği ve kendinde suçu kolay kolay bulamaz. Ego dediğimiz ruhun o organı, o zavallı organ, ego kendiyle ilişkili eksikliği ve hatayı kolay kolay görüp kabul edemez. Dolayısıyla genel tutum, böyle bir yaşantı içerisinde gelen tutum ne? İşte o, onlar, şunlar yaptı, bunlar yapmadı. Ama işin gerçeği ne? İşin gerçeği şu. Toplumsal seviyede ya da başka seviyede, makro seviyede ortaya çıkan olgular, durumlar, eksiklikler, fazlalıklar her neyse bunların hepsinin zemini günlük hayatta, somut hayatta, her gün yaşadığımız, hep içinde olduğumuz, hep gözümüzün önünde olan o zemin. Günlük hayatın pratik zemini, en sıradan işleri ve alışkanlıkları ve amaçları akışıyla hepimizin her gün soluduğu o hava. İşte orası bütün diğer seviyelerin, makro seviyelerin hepsinin kaynağını aldığı yer o. Dolayısıyla en nihayetinde toplumsal seviyede gözlemlediğiniz bir eksiklik ve zayıflık varsa kaçınılmaz olarak onun bir önemli yüzü de, onun zeminine ilişkin yapacağınız gözlemde bir önemli yüzü de bizzat kendi hayatınızı günlük ölçekte en sıradan haliyle nasıl yürüttüğünüz ve bu noktaya baktığımızda maalesef özensiz, yarım yamalak, rahat düşkünü, kolaya kaçan, işini yapmayan, neydi belirsiz bir ruh görüyoruz fazlasıyla yaygın. Ve böyle bir ruhun yaşamına özensiz, dikkatsiz yaklaşan, düşük gereksinimlerle rahata kaçan, kolaya kaçan bir ruhun hem birey olarak hayatında hem de böyle ruhlardan oluşan bir topluluğun toplum hayatında ortaya çıkacak sonuçları tahmin etmek çok da zor değil. O yüzden bir yerden bakıldığında çok da şaşırtıcı olmayan, Allah Allah nasıl oldu ki, bir sürprizdi diyebileceğimiz herhangi bir şaşırmaya da aslında mahal verecek bir durum yok. Çoğunlukla zaten başımıza gelen o şeylerin öngörülebilir olduğu gerçeğini kabul etmek zorundayız. O gerçeklerin sürpriz olmadığı ve yaptığımız ve yapmadığımızla onların ortaya çıkmasını kısmen de olsa bizim sağladığımız, en azından onların ortaya çıkmasını mümkün kıldığımız gerçeğini, bu acı gerçeği kabul etmek zorundayız. Hem birey olarak hayatımızda hem de toplum olarak hayatımızda kendimize cesaretle ve dürüstçe böyle iyice bir bakmak zorundayız. Başka bir yolu yok.